Anne arkadaşlarım bekliyor. Hadi ya dışarı çıkayım.
Olmaz diyorum, saat geç oldu. Hem nereye gideceksin bu saatte?
Ya lütfen ya. Arkadaşlarım bekliyor ya.
Yersen ye, ben karışmıyorum.
Hayda. Bu ne dedi şimdi? Çıkma dedi. Çıkma mı dedi. Herhalde çık dedi. Kızar mı ki? Of ya. Anne dişim sallanıyor.
Dur bakayım. Bu mu?
Ha? Anne. Anne. Ya anne. Anne. Anne.
Ne? Ne var? Oğlum ocakta yemek var. Ben az dışarı çıkacağım. 10 dakika sonra yemeğin altını kapatırsın, tamam mı?
Tamam anne, ben hallederim. Lan yemek gitti. Ne yaptım ben? Aha şimdi dayağı yedik.
Oğlum misafirlere nevresim takımı alıyorum. Sen yatmaya devam et.
Ya ne yapıyorsun ya? Allah aşkına ya.